Karısının hareketleri kocasını şüphelendiriyor. Kadın güzel bir elbise giymiş ve sokakta yürüyor. Kocası da onu takip ediyor. Kadın sokakta yürürken birden duruyor ve dudağına kırmızı ruj sürüyor. Sanki biriyle buluşmaya gidiyor. Kocası da onu takipte. Kadın yürümeye devam ederken sokağa bir araba giriyor. Kocası iyice şüphelenmeye başlıyor ve koşarak kadını takibe devam ediyor. Ama kadının izini kaybediyor. Sonra da arkadaşının evine gidiyor. Kapının önündeyken karısının ona seslendiğini duyuyor. Kadın ona neden burada olduğunu soruyor. Adam bir mazeret uyduruyor ve birlikte arabaya biniyorlar. Adam hala karısından şüphelenmeye devam ediyor. Birkaç gün sonra kadın yine dışarı çıkıyor. Adam da onu takipte. Karısının başka bir adamla sürat teknesine bindiğini görüyor. Lisa teknede sörf yapıyor ve tekne denizde hızla ilerliyor. Adam koşarak tekneyi gözden kaçırmamaya çalışıyor. Ardından adam karısının başka biriyle beraber olduğunu görüyor. Hayal kırıklığına uğrayan adam oracıkta yere yığılıyor. Adam çaresiz bir şekilde eve dönerken merdivende karısıyla karşılaşıyor. Karısı bugün gördüğü adamın sadece arkadaşı olduğunu söylüyor. Kocası ona inanmıyor ama sonra karısının gözlerine bakıyor ve doğru söylediğini düşünüyor.